Resimlerin uzaydaki dönüşüm, uzaysal dönüşümleri, yani üç boyutlu, iki boyutlu resimler uzayda dönüşümleri, scaling, ölçekleme, döndürme, kesme, kesit alma vesaire. Şimdi resimlerin uzayda dönüşümleri deyince aklımıza öteleme, yani A resmini B noktasına taşıma. İkincisi ölçekleme, büyültme ya da küçültme, döndürme ya da kesme. Bugünkü konumuz bunlar. Şimdi öteleme kısaca yani bir resmi koordinatlarını, x, y koordinatlarını başka bir noktaya taşınması. Bunu matris düzleminde şöyle gösteriyoruz. Yani bir matrisi şu e, matrisler çarparsak o bize X ve Y noktasını belli bir noktaya götürmüş oluyor. Şunu bir örneklerle görelim. Şimdi önce MATLAB'da matrisle ilgili olarak şu sitelerde geniş açıklamalar var. Buradan MATLAB'la ilgili konuları buralardan bakabilirsiniz. Bir iki MATLAB'da hatırlatma yapalım. Birincisi, bizim alışılmış X, Y koordinat sistemimizde X ve Y sıfır burasıdır. Bu tarafa doğru gittikçe X artar. Bu tarafa doğru gittikçe Y artar. Yani herhangi bir noktanın X, Y koordinatı deyince X eşittir bir, Y eşittir iki anlaşılır. iki, iki deyince X eşittir iki, Y eşittir iki gibi. MATLAB'da ise bunun tersi bir durum söz konusu. MATLAB'da matrislerde matris e, tabii ki buradan başlar. bir, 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 iki, bir, üç. Matrisin bir, üç noktası burasıdır. Matris iki, bir deyince burası anlaşılır. Mesela matris iki, iki budur. Matris iki, üç, iki, dört bu şekilde devam eder. Yani birinci sütun, birinci eleman buradaki satır sayısını belirtir. İkinci eleman sütun sayısını belirtir. X, Y koordinat alışılmış X, Y koordinat sisteminin tersi bir durum söz konusu MATLAB'da. Bir başka konu hatırlatacağımız MATLAB'da indeks işlemleri yine notlarda var. bir, iki nokta üst üste iki deyince bir, iki anlaşılır. dört, iki nokta üst üste beş deyince dört, beş olan bir satır vektör, satır matris anlaşılır. bir, iki nokta üst üste beş deyince bir, iki, üç, dört, beş anlaşılır. sıfır, iki nokta üst üste iki, iki nokta üst üste on. Bunu dersek bu ikişer artımla ona kadar git demek olur. Şimdi bir, iki, on olursa birden başla ikişer artımla ona kadar git. Burada iki, daha on bir olacağı için on bir de ondan büyük olduğu için on biri yazmaz. Şimdi e, problemimize başlayalım. Mesela şu şekilde bir elimizde matris var, görüntü var, resim var. Bu resmin de şu noktaları aşağı kopyalamak istiyoruz. Ne yapmamız lazım? Burada aynı matriste E, Y koordinatımızı, yani ilk, yani A şurada ilk koordinatımızı artıracağız. Kaç tane artıracağız? Şimdi şu nokta şu noktaya geleceğini bir artırsak burası, iki artırsak burası, üç artıracağız. Yani y'yi üç artıracağız. T'y eşittir üç. X yönünde bir artım söz konusu değil. O zaman yukarıdaki formülü uygularsak A bir artı üç, A bir artı T'y yani A bir artı üç eşittir A bir bire. Yani şu noktayı şu noktaya taşıyoruz. Şöyle şu noktayı şu noktaya taşıyoruz. İkincisi A iki artı üç. Yani şu noktayı en dibe taşıyoruz. Üçüncüsü A bir iki, yani şu noktayı şuraya taşıyoruz gibi. Bunu böyle uzun uzun yazmak yerine şunu da yazabiliriz. Şurada A şimdi bir iki bir üç. Şimdi önce buraya bir iki sütun, yani bir iki birinci ve ikinci satırlar, bir üç birinci, ikinci, üçüncü sütunlar. O zaman şöyle yapıyoruz. bir iki sütun, birinci ve ikinci satırlar ve birinci ve üçüncü sütunlar. Şunu seçtik, yani şu bölgeyi seçtik. Birinci ve ikinci satırlar, bir, iki, üç sütun. Bu bölgeyi bu şekilde seçtik. Bu bölgeyi diyoruz taşı. Nereye taşı? A dört, beş, bir, üç. Yani sütunlar aynı. Bu defa dördüncü ve beşinci satırlara taşı diyoruz. Yani dördüncü ve beşinci satırlara taşı. Sütun aynı, bir, üç aynı kalır. Şimdi bu yazımda dikkat etmemiz gereken nokta, buralarda bir hata yaparsak şuranın matrisinin büyüklüğü ile sol taraftaki atanan kısmın büyüklüğünün aynı olması gerekir. Aynı olması hata verir. Yani biz şurada mesela bir dört olmuş olsa hata verir. dört beş yerine beş dört altı olsa hata verir. üç beş olsa hata verir gibi. Buna dikkat etmemiz gerekir. Bir başka problem, bunu köşeye taşıyın. İşte o zaman şu Y yönündeki taşıma bir, iki, üç tane Y yönünde taşınacak. X yönünde taşımaysa, yani ikinci koordinatsa, şimdi bir, iki, üç de her iki tarafta da üç taşınmış olacak. Deminki gibi bir, bir her, her birine üç ilave edeceğiz. Yani bir, bir ise bir artı üç, bir artı üç, dört, dört oldu. iki, bir ise ikiye üç ilave ettik beş, bire üç ilave ettik dört gibi her birine üç. Kısa cevap deminki gibi şu bölgeyi aldık. bir, iki, bir, üç. Yani şu bölge demek bir, iki, bir, üç demek. Birinci ve ikinci satırlar. Birinci, ikinci, üçüncü sütunu. Bunu aldık. Dördüncü ve beşinci satırlar. Yani dört ve beşinci satırlar. dört, beş, altı sütun. dört, beş, altı sütuna taşı demek. Dediğimiz gibi şu bölgenin büyüklüğüyle şu bölgenin büyüklüğü aynı olması gerekir. Bu atamanın doğru olabilmesi için. Yani MATLAB'da hata vermemesi için.
Bir başka konu mesela şu bölgeyi, yani şurada olduğu gibi buraya taşı. Bu da aynı şekilde yani bir, iki, dört, yani şu dört, beş, bir, üç, şu bölgeyi önce tanımlıyoruz. dört, beş, bir, üç yani dördüncü ve beşinci satırları birinci ve ikinci satıra taşı. Aynı şekilde sütunları da bir, üç iken burada dört, altı olmuş. Şimdi e, renkli piksellerde de durum aynı fakat dikkat etmemiz gereken renkli resimlerde şu üçüncüye bir iki nokta üst üste koyuyoruz. Burada iki nokta üst üste. Yani bu bütün renkleri taşı anlamına geliyor. Yani bir, şimdi burası biliyorsunuz renkli resimler üç tabakadan oluşuyor. Şurada bir, iki, üç, yani hepsini taşı manasına geliyor burada. Yukarıdakinin aynısı, dikkat ederseniz şu komutla şu komut aynı, sadece buraya iki nokta üst üste ekliyoruz. Renkli resimlerde bunu eklemezsek çok e, değişik bir kopyalama sistemi yapar. O yani bir, tamamen hatalı bir sisteme gider. Dolayısıyla renkli resimlerde bunu yapmamız lazım. Şu komutu şuraya yazsak aynı şey yapar, fark etmez. Çünkü üçüncü boyut bir. Ama şu komutu şuraya yazarsak dediğimiz gibi çok büyük, büyük hatalar verir. İkinci konumuz ölçekleme konusu. Yani bir resmi büyütme ya da küçültme. Şimdi bunu bir örnek üzerinde yapalım. Şimdi bir noktayı sabit tutup, mesela sol üst köşeyi sabit tutup buradaki uzaklıkları, x uzaklığını ve y uzaklığını belli oranlarda azaltacağız. Şimdi mesela S x eşittir sıfır üç, S y eşittir sıfır dört olsun demişiz burada. Bakalım bu şekilde şu, yani S x çarpı x, yani o noktanın koordinatını S x ile çarpacağız. O noktanın y koordinatını da S y ile çarpacağız. Bir örnek üstünde bu örnekte yapalım bunu. Şimdi gördüğümüz gibi burada şimdi e, bütün e, yani bu scaling ölçekleme işleminde bütün resmi, bütün koordinatları tek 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 e, yeni koordinata taşımamız lazım. Şimdi yeni koordinatlar x üssü y üssü. Eski koordinatlar bütün resmin tek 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 yapacağız. Başlayalım buradan. x bir y bir şu nokta. Şu formülde yani S x çarpı x, S y çarpı y, yani x üssü eşittir. Şurada x üssü eşittir S x çarpı x, y üssü eşittir S y çarpı y. Bu mantığı uygulayacağız. S x çarpı x. S x sıfır üç olarak verilmiş. X bir. Şurada bir. bir çarpı sıfır üç eşittir bir. sıfır üç.
Şimdi yuvarlatmamız lazım. Sıfırsa bire getirmemiz lazım. Değilse mesela bir nokta bir ise de bire getirmemiz lazım. Sadece sıfıra mahsus olmak üzere sıfır ile bir arasındaki bütün sayıları bire yaklaştırıyoruz. Çünkü MATLAB'da sıfır indeksi yok. S Y çarpı Y aynı şekilde sıfır dört çarpı bir, sıfır dört onda bire yaklaştırdık. X üssü bir, Y üssü bir oldu. Bu şekilde devam ediyoruz. Mesela x eşittir beş, y eşittir altı. S x çarpı x sıfır üç çarpı beş eşittir bir buçuk. iki. MATLAB tam ortadakileri üste tamamlıyor. iki olarak yapıyor. S Y çarpı Y sıfır dört çarpı iki nokta dört. Bu da iki tabi. Yuvarlattık. X üssü eşittir iki, Y üssü eşittir iki. Şimdi bütün koordinatları tek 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 hesapladık. Formüla x üssü y üssü hesapladık. Şimdi dikkat edersek birçok noktanın e, ikinci no, e, matristeki iz düşümü aynı oldu. Yani x bir, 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 bir bütün birçoğusu e, hep bir bire geldi. Şimdi şöyle özetlersek y, x, y üssü, x üssü aynı şey bir, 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 iki, bir, üç, iki, dört, iki, beş, iki, altı, dört, iki. Yani şuradaki karedeki bütün resimlerin yeni koordinatlarını hesapladık. Ve bu şekilde yeni koordinatları şu şekilde çizersek, dikkat edersek yeni y üssü x üssünde sadece ve sadece bir ve ikiler var. Başka bir sayı yok. Yani iki çarpı iki matrisinde. Ve bunu bu şekilde e, ya şey yapmış olduk. Bunları buraya taşıdık. Yani şuralar rakamlar yüz yetmiş dokuzdu. Biz de oranlama yaptık. Tabi şuradaki soru şu. E, yani y üssü bir, bir, bir birçok nokta aynı nokta hangisini yazacağız? Şimdi bu interpolasyon konusuna giriyor. Fakat e, biz şu anda en son yazdığımızı, en son karenin neyse, yani şu hesap yaparken indekslemede en son kare neyse onu taşıdığımızı varsayalım. Gerçek dünyada interpolasyon, yani şu burada bir, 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 bir yazılacak değer, bunun karşısındaki eski koordinatlardaki şu bir, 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 iki, bir, üç, bir, dört buralardaki piksellerin ortalaması yazılır buraya. Ama biz şu anda onlarla uğraşmıyoruz. Direkt yazdığımızı varsayıyoruz. yüz yetmiş dokuz, şu da yüz yirmi sekiz. Şu kısımda en son yüz yirmi sekiz olarak geldi. Şimdi şöyle burada kod kodumuz var. Bu kod basit bir ağaç resmini şu yukarıdaki bahsettiğimiz scaling ölçeklemeye göre S Y sıfır bir, S X sıfır bire göre kodluyor. Şöyle yani bu, burada bu değişik bir durum. Önce B B matrisimizi bir şey yapıyoruz.
Şimdi önce A A matrisin imread. Bunu bu dosyadan okuyoruz. Yani şu karışıklığa sebep olmasın. Dosyadan okuyoruz. Şunu da silelim şöyle. Evet. Şimdi tabi bu e, MATLAB'da path dediğimiz bir olay var. Yani hangi nerede çalışıyorsanız oradaki ağaç bir J P G'nin orada olması lazım. Şimdi ağaç bir J P G MATLAB'da hangi directory'de çalışıyorsanız, hangi klasörde çalışıyorsanız orada olması lazım. MATLAB ekranında P W diye yazarsanız Print Working Directory, yani burada sizin çalıştığınız yeri gösterir. Mesela şu anda benim çalıştığım bölge Desktop, MatProc, dersler ve improc diye bir yerde çalışıyorum. Yani bu ağaç bir, şuradaki ağaç bir J P G dosyasının şurada olması lazım. Yani dersler improc'un içinde olması gerekir. Aksi halde bulamadım der. B B dosyası yapıyoruz. B B dosyası da ölçeklemeden sonra e, dosyamız ne kadar olacaksa o kadar büyüklükte ve bütün elemanları bir şey iki yüz elli beş olan, yani bütün elemanları beyaz olan boş bir B B matrisi yapıyoruz. Ölçeklediğimiz el, e, kısmı burada B B yeni, buradaki K X, K Y, K X yeni koordinatlar. Eski koordinatları, yani A A'nın eski koordinatlarını yeni matrisimize taşıyoruz. Şimdi tabii S X'e burada sıfır bir sıfır bir dediğimiz için burada yani bu orijinal resim, bu da ölçeklenmiş resim. Şimdi ölçeklenmiş resimde birçok alan boş kaldı. Çünkü buralara yeni bir eleman gelmedi. Niye gelmedi? E, sayıları yuvarlattığımız zaman indeksleme işlemlerinde bu olmadı. Mesela şöyle bir nokta üç şöyle desek bir nokta üç bir gibi, yani S Y eşittir bir nokta üç, S X eşittir bir gibi desek bu defa yine aynı şekilde birçok beyaz çizgilere yeni elemanlar taşınmadı. Yani yeni oralar boş kaldı. Şimdi bunu mesela sıfır üç koysak bir desek burada beyazlık gözükmeyecek çünkü boş yok. Yani küçülttüğümüz için küçülttüğümüz yere bu boş gelmiyor tabi. Mesela S Y eşittir sıfır, S X bir dediğimizde boy aynı şey, e, şuradaki boy aynı kaldı. En E, S Y sıfır üç oranında küçüldü. S X de aynı kaldı. sıfır üç sıfır üç desek mesela şöyle bir yeni resim elde ettik. Yine beyazlık yok. Şuradaki gibi. Beyazlık ne zaman var? Büyüttüğümüz zaman var. Çünkü büyüttüğümüzde e, bir takım boşluklar ortaya çıkıyor. Şimdi e, onu niçin boş e, kalıyor sorusunu şöyle bir örnekle açıklayabiliriz. Boş pikseller niçin kaldığı konusu rotasyon konusu daha geniş açıklandığı için şimdi direkt e, rotasyon konusuna geçelim. E, bu ikinci videoda.